Halil abi.
Aşkın kazanında kaynattın beni. Uğruna kendimden geçtiğim gönül. Eline düşürüp oynattın beni. Yetmez mi nazından çektiğim gönül? Sayende yanıyor, acıyor içim. Çileli geçiyor sevdaya göçüm. Suçlanan, suçlanan benim hep, sen değil koçum. Dert açıyor bana seçtiğin gönül. Bulduğun herkesi vefalı sandın. Sözüne inanıp özüne kandın. Gül yerine, gül yerine varıp dikene kondun. Boşa gitti yine uçtuğun gönül. Yanlış seçimlerin hep şaşkın şaşkın. Viraneye döndü bak gönül köşküm. Şarabını değil, şarabını değil her daim aşkın zehrini tadıp da içtiğim gönül. İrademi çekip elimden alma. Bir vefasız kula mahkum bırakma. Daldan dala atıp beni savurma. Kaç oldu yerlere düştüğüm gönül. Başıma sardığın gam ile keder, bugün yaşattığın dününden beter. Niyetin ne senin, niyetin ne senin, garezin yeter. Biçare elinden şaştığım gönül. Halil der kandırdın bir tatlı söze, bir hüzünlü bakış, bir gülen yüze. Düşürdün, düşürdün yine bak ateşe, köze. Yeter artık korda piştiğim gönül, yeter artık korda piştiğim gönül.